Abla. Feraye. Sen haklıydın abla. Konağa gelme dedin. Geçmişi bırak dedin. Ben seni dinlemedim. Oğlumu kaybettim. Benim yüzümden öldü. Abla bu sefer gerçekten oğlumu kaybettim. Konağa geldiğimden beri her şeyi mahvettim. Abla. Elimde oğlumun kanı var. Ben bu acıyla nasıl yaşayacağım? Canım kardeşim. Merak etme ben yanındayım, tamam? Ben hep senin yanında olacağım, hiç merak etme. Tamam?
İyi bayramlar.
İyi bayramlar, günaydın.
Kolay gelsin sizlere. Ay, kokuları odamıza kadar geldi. Anca bayramdan bayrama yiyoruz zaten bu güzel ekmekleri.
Azade Sultan kuralları malum.
Ya bir tane alsam mı?
Aylarca beklemişsin. 2 dakika daha bekle, ne olacak?
Sen çok biliyorsun. Bu arada sofrayı kontrol ettim. Tuzlu yoğurt eksikti. Sinan çok seviyor biliyorsunuz. Onu ayrı bir tabağa koyun, tamam mı?
Tamam, hemen getiriyorum.
Bakayım her şey tamam mı? Hadi kolay gelsin size.
Sağ olun.
Hayatım. Oo. <laughs>
Aşkım kızım benim. Biz seninle ne konuştuk? Hı? Sofraya hep birlikte oturmadan yemek yoktu. Bir de kurabiye almışsın.
Ya bırak hayatım, yesin Allah aşkına ya. Acıkmış belli ki kızım. Otur bir tanem, otur. Hazır babaannesi yokken çiğnesin Azade Sultan yasağını. Biz çiğnemedik de ne oldu? Ye kız.
Ferit, çok güzel şeyler öğretiyorsun kızına.
E belli ki canı çekmiş benim canımın, değil mi?
Evet, en sevdiğimden yapmış, portakallı hem de.
Of ne yerim be. Aynı babası ya. Tabii çikolatalı olsa elini sürmezdi değil mi? Almazdın değil mi çikolatalı olsa?
Almazdım.
Almaz. Aynı babası ya. Ya çikolatalı kurabiye mi olur Allah aşkına? Aferin benim kızıma. Ye, ye bir tanem. Keyfine bak.
Almışsın madem ye aşkım. Tamam peki.
Hayatım, bu kravat ne böyle? Ya biraz daha yaşını gösteren bir kravat taksana. Bak bu mesela çok güzel. Yaşlı gösterir, ağır olur.
Nesi var kravatın? Genç gösterisi ne olmuş? Nesi var kravatın? Kravata mı taktın şimdi?
Olmaz hayatım. Boyun kadar kızım var. Bugün sevgilisini babasıyla tanıştırmaya getiriyor. Senin biraz ağır olman lazım.
Ya ne sevgilisi, saçma sapan konuşmayın ya. Üniversiteden bir arkadaşını alıp getiriyor. Antakya'yı gezdirecek kız, bu kadar bitti gitti. Sevgili mevgili deyip beni delilendirmeyin şimdi ya.
İyi tamam ya. Ben de damat getiriyor demedim zaten. Yalnız söyleyeyim, arkadaşlıkları biraz özel söyleyeyim de.
Nasıl özelmiş? Ya biz bu kızı İstanbul'a okumaya gönderdik ya. Yanında zibidinin birini alsın gelsin diye göndermedik.
Sinan ne diyorsun sen? Müge bu dediklerini duysa nasıl üzülür biliyor musun? Çocuğa değer veriyor ki ailesiyle tanıştırmaya getiriyor benim kızım.
Getirsin. Bir de tavla atarız çocukla. Olur mu? Ha? Yemin ediyorum hep senden yüz buluyor bu kız. Yemin ediyorum hep senden yüz buluyor.
Sinan artık kabullen. Senin kızın büyüdü. Gizli saklı mı yapsın bu işleri? Bak ne güzel erkek arkadaşını tanıştırmaya getiriyor.
Çok güzel ya. Neciymiş? Bebe neciymiş? Çocuk. Neyse artık. Gülme gülme. Neciymiş?
Çocuk hukuk son sınıf öğrencisiymiş.
Allah Allah.
Evet, hatırı sayılır bir ailesi varmış. O yüzden biraz aristokrat davranmanda fayda var hayatım, tamam mı? Yani çocukla geldiğinde bir otur, sohbet et, tanı, tanış. Kızımız için Sinan. Hem bu işler belli olmaz.
Elini de öpeyim mi hemen? He? Ulan yemişim aristokratlığını ya. Daha erken kızım. Okulu bitecek daha. Üniversite.
Ay Sinan, vallahi seninle daha tartışamayacağım. Hadi çabuk ol, hazırlan. Gelmek üzereler.
Anne! Baba!
Ay Sinan geldi kızım. Hadi bak kravatını hemen tak, ben aşağı iniyorum karşılamaya. Çabuk ol.
Ha, git git ama kırmızı halı da serelim ya. Aristokratlığımız belli olur. Aristokratmış. Kolay mı lan benden kız almak? Ha?
Çok özledim sizi.
Anneciğim, Müge.
Anne, hoş geldin. Çok özledim sizi.
Nasıl burnumda tüttü sen benim.
Anası bırak bırak. Biraz da bize bırak ya. Bir bırak ya. Kız.
Baba.
<laughs> Ben seni çok özledim kız.
Ben de çok özledim babacığım.
Bakayım bir. Babasının yavru ceylanı. Tipe bak Allah'ım.
Ay Kezban ablacığım sen valizleri alıp götürsen mi acaba?
Merhaba, nasılsınız? Samet ben.
Merhaba evladım, hoş geldin. Ben Müge'nin annesi Leman.
Çok memnun oldum. Zaten Müge de hep bahsediyordu sizden bana.
Samet, bu yakışıklı da benim babam.
Merhaba. Sinan Bey'di değil mi? Samet benim adım.
Merhaba merhaba. Çok memnun oldum ben.
Sinan bir hal hatır sorsana çocuğa.
Nasılsın? Anam babanlar nasıl? Onlar da iyiler inşallah.
Efendim. Çok selam söylediler.
İyiler. Sen de çok selam söyle.
Eğer Müge ile ikna edebilseydik onlar da gelecekti ama bir dahaki sefer için söz aldık.
Ne mutlu. Hala teyze falan var mı? Amcaya falan. Onları da getir, ben bir Antakya turu attırayım onlara.
Ya hava biraz soğuk oldu sanki, içeri mi geçsek?
Çok iyi olur.
Yaşasın Müge ablam ya.
Güneş aşkım. Ne kadar büyümüşsün. Bakayım sana. Özledin mi beni?
Evet.
Öp bir tane. Oh.
Merhaba Güneş.
Bu abi kim?
Samet abim ben Güneş. Müge ablanın erkek arkadaşı.
Arkadaşı diyelim de. Yani arkadaşı erkek.
Aslında sofra hazır, biz direkt sofraya geçelim.
Ne olur geçelim anneciğim, gel. Gel babacığım. Gel Güneş. Baba kilitlenme, gel. Gel.
Güneş.
Gel aşkım.
Kalp Yarası ATV'de.